Görüyorum. Efendim bu dizilerin oyuncuları, yönetmenleri, senaristleri, bazıları hepsi benim çok sevdiğim arkadaşlarım. Çok sevdiğim dostlarım. Gelin görün ki belki onlar da zaten bunlardan çok memnun değiller. Onlar da işleri gereği onlara verileni yapıyorlar. Bu genel bir kural. Böyle şeyler bunlar kalkarsa diziler kalksın değil, diziler devam etsin. Ama bu böyle devam ederse daha çok dizide olur, daha çok da seyredilebilir. Biliyor musunuz geçen gün bir araştırma yapılmış. Bu son işte 30 diziler ne kadardır Türkiye'de? 25-30 senesi var.
Bayağı var. 20 yıla yakındır var.
Vardır evet. Rahat vardır.
20-25 yılı var. Bir araştırma yapmışlar. En çok hani aklınıza kalan dizi falan ta geçmişten günümüze kadar diye. Perihan Abla, Süper Baba.
Süper.
Neden acaba?
Ve sonra ikinci bahar geliyor.
Bakın hepsi temiz aile dizileriydi.
Temiz Aile dizisi.
Çok güzeldi.
Bizim,
Her şey kuralına
Hı.
evet bize anlattığı için.
göreydi. Bize anlat.
Anlatıcı.
İnsanlar kendilerinden bir şeyler buldukları için. İleride de yine çocuklar duymasın için yapılacak aynı ses.
Ben şimdi mesela bir canım benim tekrar öğrenci olmak istiyor. O okulları görünce biz neymişiz? Biz gidiyorduk böyle başımız önümüzde disiplinli
Evet, evet.
Hoca geldi zınk diyor ayağa kalkıyorduk falan.
falan. <laughs> Tabii canım.
Şimdiki okul dizileri zaten tam bir felaket maalesef.
Fiyasko. Felaket.
Yahu okuldan çıkardım, karşı kaldırımda yürüyorum. Öğretmen de bu kaldırımda yürüyor. Bak arada koca bir yol var.
Evet.
Durur selam verirdik biz öğretmene.
Çok ilginç bir şey anlatayım mı size ama?
Tabii.
Öğretmen yürüyor. Bir öğretmen bizim için o kadar idoldü ki ben şu an rahmetli olmamış takip ediyorum az çok. Sedat Tuncel diye bir ilkokul öğretmenim vardı.
Hı hı.
Öğretmen nasıl bir idol oluyorsa aynı zamanda bir de onun da yeteneği ayrı bir şey.
Hı hı.
Biz adımını takip ederdik. Öğretmen ayağa hani yürüyor ya.
Hı hı.
Aynı adımına basayım ki büyüyünce onun gibi olayım diye.
Yalayım diye değil mi?
Şimdi düşünebiliyor musunuz siz bunu? Bakın çok ilginç bir şey yani.
Yok be.
Ben bunu yaşadım. Ve arkada birkaç arkadaşımla birlikte yaşadım bunu.
Hı hı.
Şu anki okul dizilerinde sadece öğrenciler değil, aynı zamanda idarecisinden öğretmenine kadar hepsi tam bir fiyasko.
Hadi buyurun. Aynen.
Yani nasıl bir model olunacaksa yani o sizin ilkokul öğretmeniniz hakikaten <laughs> ciddi anlamda rahmet okutturuyorlar bence şu ankiler.
Sedat Tuncel buradan selamlar.
Yani bu işte okul dizilerinde de sorun var. Çocuklar etkileniyorlar. Efendim yıllardır süregelen neydi dizinin Necati'lerin Necati Şaşmaz'ın dizisi.
Kurtlar
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi sorunlu.
Vadisi. Kurtlar Vadisi.
Valla ben onu...
Muhteşem Yüzyıl sorunlu.
Aynen.
Evet.
O, yani ama işte enteresan yani hani abi etrafta bir sürü mafya geziyor.
RTÜK'e birkaç kere aradım Kurtlar Vadisi'ndeki birkaç bölümle ilgili.
Çocuk şu kadar 15 yaşındalar.
Caner Bey düşünebiliyor musunuz? Pokemon gibi ya. <laughs> Şimdi Polat orada çok iyi.
Sen Caner'de kaldın. Sen Caner'de kaldın. Cenk.
Bak, ama Cenk Bey.
<laughs>
Caner, Temin onu şey
Biliyorum. Birinci andık.
andık ya. Cenk Bey düşünebiliyor musunuz?
Hı.
Pokemon gibi adam. <laughs> Yani iyi bir insan bakıyorsunuz fakat insan öldürüyor.
Tabii.
Şimdi siz bunu bir ergenlik döneminde idol olarak kabul ettiği bir çocuğu düşünsenize, yani bunu o çocuk onu kabul ettiğini düşünsenize. Yani iyilik için adam öldürmek.
Yani bu şey gibi, idrarla abdest almak gibi bir şey yani.
Tabii canım.
Aynı mantık yani.
Öldürmek meşrulaşıyor belli durumlarda.
Evet, meşrulaşıyor. Tabii.
Korumak için. Kendini korumak için.
Ve iyi olarak gösteriyor bunu.
Şimdi burada işte tamamen bence burada şeye iş düşüyor.
Mekanizma aslında, kontrol mekanizması, dönüp dolaşıp aynı şeye geliyoruz.
Efendim şöyle televizyon sahiplerinin karar vereceği bir şey bu. Yani televizyon sahipleri ortaklaşa bir karar alarak dizilere devam edileceğini ama hakikaten dizilerin biraz daha Türk toplumunun örf ve adetlerini göz önünde bulundurarak çekileceğini, çünkü dizisiz niye olsun, diziler olsun tabii.
Evet. Tabii ki.
Tabii.
İnsanların tek eğlencesi o, insanların parası yok, bir yere gidip eğlenemiyorlar.
Doğru.
Ben seyrediyorum şahsen.
Televizyon tabii
Aslında
<laughs>
yani
evet.
Çok izlediğim dizi var.
güzel insanlar televizyonun karşısına geçsinler.
Kesinlikle.
Aynı zamanda şeyler için de söylüyorum. Televizyon format programları için de söylüyorum. Ben hepsini söylüyorum. Bakın diyorum ki ben de bir program yapıyorum. Bir şey varsa, yanlış bir şey varsa benimki de kaldırılsın.
Yanlış bir şey.
Yeter ki, çünkü çok fena bir şey yapıyoruz. Bakın bizi burada şu anda belki 3-4 milyon insan seyrediyor. En az.
Aynen.
En az. Bu 3-4 milyon insandan 10 bine etkilense benim burada yaptığım kötü bir şeyden, ben öbür tarafta bunun hesabını nasıl veririm?
Kesinlikle.
Aynen.
Aslında RTÜK denen bir kurum var malumunuz.
Var.
Var ama.
Radyo Televizyon Üst Kurulu. Fakat hep müstecenlik üzerine kurulu.
Var. Ona da şöyle veriyor.
Yani dolayısıyla uyarı ama müstecenliğin dışındaki daha çok konuştuğumuz konular müstecenliğin dışındaki
Uyarı, para.
Biz Bülent Arınç Bey'le birkaç kere bu konuyu konuştuk.
konular.
Ne diyor Bülent Bey? Geçen gün ben ona söyledim.
Bülent Bey diyor ki ben konuştum. Daha önce birkaç bir araya geldiğimizde konuştuk.
Hı.
Eskiden beri öyle bir samimiyetimiz vardı. Dedim ki ben yani Sayın Başkanım nasıl olacak falan, nasıl oluyor? Aynen temin dediğiniz gibi diyorlarmış. Yani halkın içinde var olan şeyler biz onları yapıyoruz. Dolayısıyla kanunsuz bir şey bulunamadığı için, hani kendisi de rahatsız tabii ki bu konuda, ama kanunda bir şey bulunamadığı için otomatikman <laughs> bir şey yapamıyorsunuz.
Hı.
Daha detaylı bir şey gerekir.
Affedersiniz. Peki bir şey söyleyeceğim bunu söyleyenlere. Çocuk istismarcısı ve tacizcisi veya tecavüzcüsü halkın içinde var, yok mu?
Var.
Yapın bakayım hadi dizi.
Hadi bunu film yapalım, dizi yapalım.
Hadi yapın.
Bir de adamı iyi gösterelim.
Ha, hadi yapın bakalım dizi.
Aslında altında iyi bir niyet olsun. <laughs> Değil mi?
Doğru.
Hadi bunu yapsanız da işin içinde var.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel.
Ha, toplum yaşanan yok mu?
Süper.
Var.
Süper.
E bunu mu? Bunu hadi dizi yapın bakalım.
Bir de burada sorumluluk da dağılıyor. Hani izleyiciler var. Birçok kişi belki şikayetçi, sıkıntı duyuyor, izlemiyor, izletmek istemiyor.
Hı hı.
Fakat RTÜK denen çok basit bir telefon numarasıyla ulaşacağınız bir kurum var. Aramıyor. Yani toplumsal anlamda biz duyarsızlaşmışız.
Çok duyarsızız.
Çok.
Çok.
Çok duyarsızız.
Acayip bir şey oldu.
Yani şu aralar milli konularda duyarsızız, manevi konularda duyarsızız, sosyal konularda o kadar duyarsızlaşmışız ki yani şurada birisi ölse ki görüyoruz, Yani hisleneceğimize, ağlayacağımıza ne yapıyoruz?
Acayip bir şey oldu.
Kamerayla çekiyoruz.
Tabii canım.
Düşünebiliyor musunuz?
Tabii.
Bunu hepimiz şahidiz ya.
Evet maalesef.
Tabii.
Biz duyarsız bir toplum olduk. Bence her şeyden önce bunun düzeltilmesi lazım. Yoksa RTÜK denen bir kurum var. Ama bir bakıyorsunuz A dizisinin B konusundaki bir olay için, bir görüntü için sadece 600 kişi aramış. Ama izleyen, rahatsız olan milyonlarca insan.
Ben.
Halbuki İspanya'da, geçen çok gündemde olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Hindistan'da birkaç tane bayana toplu tecavüz olayı oldu ve milyonlarca kişi yürüdü.
Tabii.
Delhi'de, Bombay'da yürüdü.
Helal olsun.
Bakın biz küçümsüyoruz işte Hint toplumu diyoruz. Hayır öyle değil. İspanya'da yine benzer bir vaka oldu. Yani çocuk istismarıyla ilgili Madrid'de 500 bin tane kişi yürüdü.
Hı hı. Bir kişi insan yürüdü.
Ben Belçika vatandaşıyım.
Bakın burada yürüyen var mı?
Hı.
Yok.
Aynı şey Belçika'da da oldu.
Yok. Yani biz Türk toplumu olarak değerlerimizi artık bize bir şey mi içirdiler?
Dutroux olayında.
Bir şey mi izlettiler?
İçiriyorlar.
Duyarsızlaştılar mı? Hipnoz mu ettiler?
İşte yediklerimiz, içtiklerimiz.
Bunu çözsünler yani. Aynen öyle.
Ben size bir şey söyleyeyim. Geçen gün burada bir uzman doktorumuz, profesör söyledi bana. Siz hani bizim yediğimiz kumpirler var ya, patatesler kocaman.
Aha. Aha.
Şöyle patates biliyorsunuz onlar.
Evet.
Evet.
Öyle bir patates olamaz.
Olamaz.
Nasıl büyüyor biliyor musunuz o?
Hormonla.
Akrep geni veriyorlar.
Of of of.
Çünkü akrep geni verildiği zaman o diğer böcekler gelip onu yemedikleri için o da rahatlıkla büyüyebiliyor. Akrep geninin insan üzerinde yaptığı etkiler neymiş biliyor musunuz?
Çok ilginç.
Çıldırtma. İşte diyorlar ya, anasını öldürdü, babasını öldürdü, onu kesti, bunu kesti. Cinnet hale getirme. Yani acayip şeyler var.
Çok ilginç bir şey.
Biz hala oturduk burada o yasaklandı dediği için bilmem neci oluyoruz. Bu yasaklansın değil ya. Ve bu kadar bu işten çok para kazanan insanlar var. Bir sürü oyuncu var, senarist var, set işçisi var. Bunlar da bu diziler kötü olduğu için hepsi kurban gidiyorlar. Bitiyor, işsiz kalıyorlar. Ama bir düzene girse o diziler seyredilecek. Böyle abuk sabuk rekabet olmayacak. Çünkü adam burada efendi bir dizi yapıyor. Orada da çalışıyor en azından 100 kişi, kamera önü, kamera arkası. Burada da o kadar manyak bir dizi var ki millet tabii gidiyor öbür diziye. Buradaki gariban da işsiz kalıyor. Ama burada eğer iki dizide hani normal şeyleri işliyorsa onun da şansı var, bunun da şansı var.
Evet.
TRT dizileri bu arada çok güzel.
Ama burada şey var.
Mesela ben izliyorum.
Yani.
Çok da güzel.
Cenk Bey, şimdi <laughs> Freud'a değineceğim ben.
Eğlenceli.
Freud diyor ki insan <laughs> davranışlarının,
Onlar mahvetti bizi.
Ben rahmetli Freud diyorum
ama gerçekliği var.
<laughs>
ama.
Şimdi
<laughs>
Rahmetli Freud.
insan davranışlarının iki tane temel şeyi var,
Rahmetli Freud.
Hı.
ölçütü var. Yani kaynağı var. Biri saldırganlık, diğeri cinsellik.
Hı.
O yüzden dizilerde ve filmlerde, yani bakın en çok izlenen filmlere şiddet ve cinsellik içeren, yani reytingleri hep ondan yüksektir.
İkisine birden.
Dolayısıyla zannediyorum senaristler de, yani yönetmenler de bunları dikkate alıyor olsalar gerek.
Rahmetli Freud.
Ama bence sadece bunu dikkate almamaları, toplumsal bir takım dinamikleri de dikkate almaları gerekiyor. En azından onları bu yönde teşvik edecek ya da yasal sınırlar çizecek etkin kurulların, az önce bahsettiğimiz etkin kurulların oluşturulması lazım.
Hı hı.
Yoksa önünü alamayız.
İmkansız yani.
Bir de dizilerde bak, bu da çok ahlaksızca bir şey. Kötü kadınsa Ermeni ya da Rum ya da filmlerde.
Ne kadar kötü bak ettik.
Kötü bir şey adamsa Kürt.
Evet.
İşte biraz çok özür dileyerek söylüyorum, salak gibi bir şeyse Laz.
Evet.
Yani ne münasebet ya?
Aynen, evet.
Çok yanlış.
Bir şey o Türk filminde vardı ya, bu işi yapsa yapsa Mardinli yapar falan.
Yapar yani.
<laughs> Ya niye Mardinliler kötü mü o kadar yani, ne alakası var?
Kötü mü? Ne kadar ayıp şeyler ya.
Tam tersi, siz onu yaptığınız için öyle kötü Mardinliler çıkar. Yani değil mi?
Evet.
O ön plana çıkarttığınız için öyle kötü var. Hiç alakası yok, evet. Çok önemli bu.
Bu tip ayraçlar da güzel değil aslında.
Hiç güzel değil.
Çok çirkin.
Lazları salak haline getirdiler hakikaten ya.
Büyük olasılıkla yani dizi teklif alamayacağım.
Yanlış. Bu gidiş.
Bu yiyecek içecek işlerini çok söylüyorum, dilime doladım, işte onu yemeyin bunu yemeyin diye büyük firmalar benim artık beni projelerine de çağırmayacaklar, lansman gecelerine <laughs> şarkı da söyleyemeyeceğim.
Biz de bu arada danışmanlık yapamayacağız.
Elimde kaldı, tabii elimde kaldı bir şurada tek bir programım.
<laughs> Dizide.
Buradan da reklam vermeyecekler, gönderecekler. Ben mahvoldum sevgili seyirciler. <laughs> Elinizi vicdanınıza koyun, seyredin bari bunu kaldırmasınlar, kurban olayım. Daha ne diyeyim ama öyle.
<laughs> Öyle abi.
Geçen gün bir arkadaşım dedi ki, bir ilaççı arkadaşım. İlaçları konuşuyoruz yani. İlaçlarında durmadan ilaç yazıyor doktorlar.
Evet.
İlaç firması yaz diyor, onlar da yazıyor. Hepsi değil. Oradan da üstüme geliyorlar. <laughs> Çok da sevdiğim bir arkadaşım var. Dedi ki bundan sonra nah gelirsin bizim gecelere sen dedi. <laughs> Biraz espriyle karışık ama onun için sevgili seyirciler kurban olayım, yalnız bırakmayın. Neslihan Yargıcı sanıyorum katkıda bulundu sevgili Neslihan Yargıcı. Hala kendime soruyorum. Okulda bana neden Marshall Yardımı Amerikan süt tozu içirdiler diye.
Süper. Tebrik ederim Neslihan Hanım valla.
Evet.
Neslihan'cığım,
Evet.
Acaba temeli ta eskilere mi dayanıyor bunun?
Müthiş bir şey bu. Neslihan Hanım orada çok şey anlatmak istedi aslında.
Evet.
yani işte bunları hep söyledik.
Evet. Çok şey.
İşte böyle girersiniz bir toplumun içine. Yiyecekle, <coughs> içecekle, diziyle, televizyonla girdiğiniz anda robotlaşmış insanlar topluluğu yaratırsınız ve...
Aynen.
Çünkü içtiğimiz şeyler de hani çok konuşuluyor ama acaba insanları duyarsızlaştıran bir aktif bir madde mi var?
Abi ben çok merak ediyorum o şeyin içine, kolanın içine.
Bununla ilgili çok ismini
Ben onun formülünü merak <laughs> ediyorum.
Bu açıdan da olabilir.
vermeyeceğim ama çok değerli bir bilim adamı bana öyle dedi.
Hı hı.
Yani ismini vermeyeceğim yine içeceğim. Herkesin çok sevdiği, tükettiği bir içeceğin içinde bir aktif madde var dedi.
Hı.
Ve bu insanı duyarsızlaştırıyor.
İşte kola.
Evet, kola. Hani kola.
Kola kola. Şey, diğer iki ismi söylemeden söyleyebiliyorum.
İnsanı psikolojik olarak duyarsızlaştırıyor dedi. Hissizleştiriyor. Bu mümkün mü?
Bir şey söyleyeceğim.
Mümkün. Bilimsel olarak mümkün.
Mümkün. Mümkün tabii.
Halil, formülü gizli.
Evet.
Aha, formül güzel.
Bilmiyorsun formülünü.
Evet.
Ne içtiğimizi bilmiyoruz.
Tabii komplo teorisi de olabilir.
Bir alışkanlık yapıyor ki tekrar canın istiyor onu
<laughs>
Aynen öyle.
içmek.
Aynen. Aynen.
Alışkanlık yapıyor çünkü. Ama ben şu sıra diyorum ki Ayran, hoşaf ve limonatanın karışımı kokteyli bulan trilyoner olur.
Yalnız Ben hemen bulayım vallahi, çok buluşlar açayım.
Ayran.
Sayın Başbakanımız ayran dedi ama ben kefir diyorum.
Ayran, kefir, o ayrangillerden.
Evet, kefir daha çok güzel.
Ya ben şey derim ya, ben de limonata derim.
Ayrangillerden.
Mesela.
Yalnız davranışçı olan şeyler de var.
Hmm.
Mesela gişelere bakın, kuyruklara. Hani diyoruz ya işte acaba bir şeylerin içine, yiyeceklerimizin, içeceklerimizin içine mi katıyorlar falan.
Evet.
Davranışçı şey, kopyacı refleksi diye bir şey var. Yani o dizilerden aslında onu alıyoruz.
Hmm.
Bakın dikkat edin. KGS'de, HGS'de duruyoruz ya. Boş olana değil de dolu olana kuyruğunu arkaya giriyoruz. Neden? Hani takip etme.
Abi.
Uyum, sosyal uyum.
Uyum, sosyal uyum. Biz hatta bunun bir deneyini seyretmiştik, inşallah kendi programımızda yapacağız yakında. Asansöre giriyor 4 kişi.
Hmm.
4 kişi bizden tabii.
Hmm.
Sonra bir tane denek giriyor asansöre. Hepsi aynaya doğru bakıyorlar. Adam önce dönüyor. Aynanın karşısına doğru bakıyor. Sonra bakıyor, onlar öyle bakıyor ya. Hemen arkasını dönüp <laughs> aynı onlar gibi duruyor. Yani bir hikmeti vardır gibi.
Demirşah. Peki Demirşah Akkurt bizi telefonla aramak istiyor ama çok yoğun, arayacağız demişsiniz arkadaşlar. Lütfen ararsanız önemliymiş söyleyecekleri. Ege bir şey de
Sosyal uyum. Yani kişide kopyacı refleksi var. Otomatikman bunu yapıyor. Yani siz halk ne yaparsa, toplum ne yaparsa, diziler neyi gösteriyorsa siz de aynen o moda giriyorsunuz. Sosyal uyum gösteriyorsunuz buna. Kendinizi gerçekleştiriyorsunuz orada. Bir aidiyet oluşturuyorsunuz. Özellikle tam kişiliğinin oturmadığı ergen dönemindeki çocuklar ve ergen döneminin devam eden versiyonlarındaki olan kişilikler direkt buna uyuyorlar yani toplum.
ben bunları 3-5 sene önce televizyonda bir şey seyretmiştim. Bu Karaköy'ün o taraflarda bir küçük meydanda birisi megafonla yatın yere dedi, herkes yattı.
Buyurun. <laughs>
Yüzlerce insan.
Buyurun.
Yani derler ya,
Kameraya almışlar.
Harika, harika.
sözün meclisten dışarı koyun gibi millet derler ya, aslında koyun çünkü bir
Hı.
Yani bu sadece bizim millet değil ki, genel anlamda
şeyle ıslıkla hemen.
Genel an.
Evet, evet.
milletler böyle yani. Amerika'da öyle.
Evet.
Biz yine iyice, Amerika daha fena.
Amerika'da öyle yani. Daha fena. Çok daha fena.
Onlar iyice delirmişler.
Çok daha fena.
Yani
Çok paranoyak.
Çok daha.
onlar biliyorsunuz şeyde 11 Eylül'den sonra bir sene böyle gezdiler.
Tabii tabii.
Sürekli buraya bakıyorlardı.
Paranoyak bir toplum halindeler şu anda.
Ben de ilk gittim, bir de ondan sonra 3 ay sonra falan hakikaten böyle geziyorlar.
Aynen öyle.
Bunlar niye bakıyorlar <laughs> yukarı diyorum yani.
Her an uçak girebilir falan.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Peki toparlayalım.
Evet.
Buyurun. Bunu okuyayım da ondan sonra efendim.
Tabii.
Ayran uyutur. Acaba uyutulmak mı isteniyoruz?
Vay, bu da değişik.
Evet, ondan dolayı efendim. Ondan dolayı söyledi zaten. Hatta içine de uyku ilacı atıyorlar. Sayın Atilla Bey. <laughs> Efendim. Peki. Toparlayalım mı?
Olur.
Tabii.
Gerçekten çok zevkli bir program.
Yasaklansın. <laughs> Toparlama böyle bak.
Toparlayın, kaldırın bunları falan.
Yasaklansın. <laughs> Yasaklansın. Değil.
Yani dizilerle ilgili
Yasak. Telefon. Çok özür dilerim.
Telefon,
evet lütfen,
Alalım.
eyvallah.
lütfen.
Alo. Alo.
Cenk Bey merhaba.
Merhaba.
Twitter'dan da ben sizi takip ediyorum.
Ah, merhaba.
Bazı yorumlarım oldu size. Yani olumsuz da olsa bazı yorumlarım oldu.
Evet.
Şöyle bir şey var.
Ben de retweet yapıyorum onları biliyorsunuz.
Ya biliyorum tabii ki.
<laughs> Buyurunuz.
Sorun şu. Siz programınızda sizi eleştirsem de programlarınızı gerçekten takip ediyorum. Özellikle sağlık konusunda sizden çok faydalandım. Bu konuda da teşekkür ederim.
Buyurun.
Bu apayrı bir konu. Ama şey konusu var. Dizilerden falan bahsediyorsunuz. Şimdi siz programınızda çocuk gelinlerle ilgili bir program yaptınız. Kadın hakları ile ilgili programlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Zorla fuhuş yaptırılan kadınları ağırlıyorsunuz.
Hı. Hı hı.
Yani o kadar farklı şey, yani çok fazla bunlar konuşulan şeyler değil bu saatteki yayınlarda biliyorsunuz.
Evet.
Ve bunları yapan bir insan olarak sizden hani dizilerde şu var, dizilerde bu var. Hani şey diyorsunuz, sansür olmasın ama kısıtlansın. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'deki şu ana baktığınız zaman kısıtlanmanın direkt sansüre gittiğini görüyorsunuz. Mesela Başbakanın milli içeceğimiz ayrandır demesi, bunu Recep Tayyip Erdoğan söylediği için insanlar yanlış anlıyor.
Hı hı.
Ama bunu Süleyman Demirel söyleseydi insanlar böyle algılamayacaktı.
Çok doğru.
Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Çok doğru.
Ve şöyle bir şey var. Hani dizilerde şu vardır, şu kötüdür.
Hı hı.
Pazartesi günü sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu konuyu konuştunuz.
Evet.
Şeyden bahsettiniz. Beren Saat'in oynadığı dizi neydi? Aşk-ı Memnu. Şimdi
Evet.
Aşk Memnu.
Aşk-ı Memnu çok uzun yıllar önce yazılmış ve
Hı hı.
Tabii.
okullarda klasik olarak okutulmuş bir dizi. Ay pardon, affedersiniz, bir kitap.
Roman.
Şimdi bu kitabın televizyonda gösterilmesi, şimdi ilk defa, belki ilk defa gösterilmiyor.
Kitap doğru.
Bunu TRT'de yaptı.
Evet.
Yani zamanında bunu TRT'de yaptı.
Hı hı.
Şimdi tamam, özel televizyonlar çok fazla, çok fazla dizi var, şu var, bu var. Bunları kabul ediyorum ve insanların bazı şeylerden etkilenebileceğini de kabul ediyorum.
Hı hı.
Ama bu etkinin kaldırılması için direkt bir o kısıtlama dediğiniz şey var ya, o kısıtlama dediğimiz şey hiçbir zaman Türkiye'de
Sansüre mi gider diyorsunuz? Demirhan Bey, Demirşah Bey, sansüre mi gider diyorsunuz?
Demirşah sansüre gider. Çünkü siz çok ön planda olan bir insansınız ve bazı şeyleri görebilirsiniz, daha net görebilirsiniz.
Tamam. Tamam. Demirşah şöyle yapalım. Peki işte burada devreye ne giriyor biliyor musunuz? Eğer kısıtlansın işi bir taraflar tarafından, bir odaklar tarafından sansüre yönlendirirse, sansüre doğru giderse işte burada neler devreye girecek biliyor musun? STK'lar devreye girecek. Sivil toplum kuruluşları olarak ben bu yasa, bunlar kısıtlansın, bunlar olmamalı dediğimiz şeylerde eğer sansüre gidilirse ben o zaman kendi payıma düşen, bakın böyle de olmaz demeyi bilirim ya da ben ya da başkası. Yani ama bizde şu var. Ya olursa, ya kısıtlanma sansüre gitmezse?
Ama şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Bunu Türkiye'nin şu anki durumuyla söylüyorum. Yani bunu size 10 sene önce söylemeyecektim Cenk Bey.
Ama
Bunu size şu anki iktidarla söylüyorum.
çünkü
Neden? Çünkü bakın Muhteşem Yüzyıl ceza alıyor ya da uyarı alıyor ama Kurtlar Vadisi almıyor. Niye? Çünkü orada ataerkil toplum yapısı devam ettiriliyor.
ne söyledim? Ne söyledim şimdi?
Orada silah var, orada bir erk var, bir güç var.
Demirşah Bey, Demirşah Bey biraz önce ne söyledim?
Bu hayır sizin bunu söylediğinizi biliyorum ama hayır bakın diyorum ya, bunu söylediğinizi biliyorum.
Ne söyledim? Evet.
Ama onun üzerine şunu söylüyorum. Şimdi burada kısıtlama dediğiniz zaman bunu yapmayan insan bunu sansüre götürecek anlamında söylüyorum. O yüzden hani yandaş demiştim size. O yüzden yandaş diyorum aslında. Bakın çünkü siz o kısıtlama dediğiniz zaman bu iktidarın kısıtlamayı sansüre götüreceğini bilecek zekada bir insansınız.
Değil. İşte o zaman devreye yargı girer, sivil toplum kuruluşları girer ve mücadele her yerde verilir. Ben bunu söylemek istiyorum. Olmadan bir şeyi olabilir demek başka bir şey, görmek başka bir şey. Görürseniz eğer böyle bir şey olursa siz, ben, hepimiz.
Ve küçük bir şey daha ekleyebilir miyim müsaade ederseniz?
Çok kısa olsun çünkü bitirmek zorundayım.
Tabii ki. Daha önce biliyorsunuz az önce hacılardan falan da bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Uğur Dündar zamanında çok fazla program yaptı. Çok uzun yıllar önce.
Evet.
O zamanki hacıları da hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hani insanlara dua okuyorlardı, şunu yapıyorlardı, bunu yapıyorlardı.
Tabii. Tabii.
O zaman dizi sektörü böyle değildi ama.
Aynen öyle.
O zaman bunlar yoktu.
Efendim?
Yani tek sorumlusu televizyon ya da tek sorumlusu diziler değil. Teoman'ın atıyorum sarhoş hali insanlara kötü örnek gösteriliyor da siz hiç sarhoş yakalandınız mı?
Olabilir mi?
Ben hiç görmedim. Ama neden Cenk Eren iyi örneklenmiyor? Yani
Ama işte bu genel bir sorun. Bundan bahsediyorum. Demirşah bir şey söyleyeceğim. Yarın konumuz bununla alakalı değil ama bu yarım kalıyorsa eğer sözlerin yarın da bir şekilde bağlanırsın, devam edersin.
yok, ben yarınki programınızda izlerim. Eğer söylemek istediğim şey olursa bağlanın. Bağladığınız için çok teşekkür ederim.
Yarın da izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim Demirşah. Çok teşekkür ediyorum Halil Tabur ve Esat Başaran. Sevgili seyirciler, yarınki konuklarım çok hoş bir karı koca. <laughs> Çok enteresan bir karı koca. İlk defa ikisi beraber yan yana bir programa çıkacaklar. Ahmet Rasim ve Nagihan Alçı burada bizimle beraber olacaklar. Yarınki programımızı kaçırmamanızı diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim.